Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte PK XD'ye gelen bisiklet ve kaykay güncellemesi geldi arkadaşlar. Yeni güncelleme. Ona bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben 4-5 günlüğüne anneanneme gitmiştim. Ondan dolayı videolarımı çekemeyecektim. Duyuru videomda açıkladım zaten arkadaşlar. Bir önceki videomda. İşte arkadaşlar. Aa, çok tatlı. Neyse. Evet arkadaşlar, zaten ben duyuru videomda açıkladığım gibi anneanneme gittim. Arkadaşlar bir önceki videom, duyuru videomu izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Yani izlerseniz benim neden 4-5 gün video çekemediğimi öğrenirsiniz. Evet arkadaşlar, karşıya ışınlanalım. Şimdi bir tane bir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar. Ne? Aa, İnanamıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Burada yeni güncelleme var. Yani arkadaşlar yeni bir şey çok gelmedi. Oh, sürpriz kutu. <laughs> Durun arkadaşlar. Alalım. Ama arkadaşlar buna özel ben video çekmeyeceğim. Bunda 1000 tane sürpriz kutu var arkadaşlar. Ben bunları tek tek alacağım çünkü herkes 1000 tane sürpriz kutuların yerini gösterdi. Herkes videolarını çekti arkadaşlar. Ben çekmedim. Biraz şey olur yani. Geç yüklediğimde de kötü yorumların gelmesini istemiyorum. Duyuru videomda da dedim. Arkadaşlar yeniden sizlerle karşı karşıya olduğum için çok mutluyum arkadaşlar. Şurada duralım. Şuradaki sürpriz kutuyu almaya çalışacağım arkadaşlar. Ve aldım. Evet, yine 400 TL geldi. Yani 400 TL diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar ikili. Arkaya da binilebiliyor. Ben bayılıyorum. Marshmallow bisiklet, ponçik diyorum ya. Şey arkadaşlar bir kanaldan görmüştüm de. O kanalda bunların videoları vardı. Ay ya arkadaşlar sinir oluyorum. Fakir kız bile bana hava atıyor. Neyse. Ya onun yüzünden. Olamaz arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar bakalım. Ariel yeni geldi arkadaşlar. Yeni bir yönetici. O bir kaykaycı arkadaşlar. Aa! Vay, 100 elmas. Benimki yetiyor arkadaşlar. Param yetiyor. Buna yetmiyor bir tek. Ya bu arkasındaki kim arkadaşlar? <laughs> Çok komik. Buna yetmiyor bir tek. Bakalım.
Zıplayabiliyor. Bu ne? Oh, bekleyin arkadaşlar. Aa, zıplıyor. Evet. Hızlanabiliyor. Bence çok güzel arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu bir tek hızlanabiliyor. Tamam, buna bakalım. Ay, bu da zıplayabiliyor. Bu zıplayıp hızlanabiliyor. Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Sizce ışıklı kaykaydan mı alsam? Arkadaşlar yoksa bu kaykaydan mı? Bu kaykay mı? Bu kaykay mı? Arkadaşlar bu kiralanabiliyormuş da. Ya emin değilim. Arkadaşlar ama marshmallow bisikleti kesinlikle alacağım. Lütfen ısırmama. İnanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar marshmallow ya onu ısırma diyor. Çok komik. Ya arkadaşlar bundan almak istiyorum. Paramı biriktirip alacağım ama ne yapsam arkadaşlar, ben almayacağım. Şu anlık para biriktireceğim arkadaşlar. Yeni güncelleme çok güzelmiş arkadaşlar. Şimdi birazcık oyun oynayacağım. Arkadaşlar burada üzgünüm ben video çekemedim o aradayken. Çok üzgünüm arkadaşlar. Kötü yorumların gelmesini istemiyorum. Lütfen kötü yorum yazmayın. Arkadaşlar benim bildiğim yeni güncellemede yani zaten güncellemede güncelle diye bir şey çıkmadı Play Store'da. Oradan baktım ama yok arkadaşlar. Çünkü çok azıcık bir yenilik geldi. Ha. <laughs> Neyse arkadaşlar zaten benim zırhım var. Ya arkadaşlar internet kesildi. Tam da internetin olduğu yerden uzaklaşıyorum. Öyle internet kesiliyor arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Aa. <laughs> Evet arkadaşlar yükleniyor. Evet yeniden yüklendi. Arkadaşlar bu arada ben oyuna girince ben de şu geldi arkadaşlar. Çok mutlu oldum bakın. Şu çanta. Ama ben almayacağım. Çünkü arkadaşlar o ikili bisikletten almak istiyorum yani. 10.000 <laughs> daha çok param var. Sizce harcayayım mı arkadaşlar? Lütfen bu videonun sürpriz kutu arkadaşlar. Lütfen bu videonun yorumuna... Aa, uçamıyorum. Lütfen bu videonun yorumuna... <laughs> İnternet kesildi. Evet arkadaşlar sizce az önce gördüğünüz marshmallow videoyu öne de alabilirsiniz isterseniz. Az önce gördüğünüz marshmallow bisikletten mi alsam ikili bisikletten mi? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ya inanmıyorum. Arkadaşlar uçamıyorum.
Woo! Uçabiliyorum. Evet arkadaşlar. Galiba kıyafet değiştirmeliydim. Oh. Bir anda önüme kız çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar. Sizce ben şuradaki marshmallow bisikletten mi almalıyım? Sürpriz kutu yok. Evet. Marshmallow bisikletten mi almalıyım? İkili bisikletten mi? Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Oh. Lütfen arkadaşlar videonun yorumlarına yazabilir misiniz benim için? Çünkü arkadaşlar ben kafam karıştı. Sizce 30.000 TL biriktireyim mi? Bence o zaman güncelleme biter ama siz söyleyin arkadaşlar. Şuradan uyandırayım bir feneri. Evet. Şurada da açacağım sonra. Oh. Woo! Evet arkadaşlar. Şimdi hep 400 para. Arkadaşlar en çok benim para biriktirmem lazım bu dönemde. Çünkü güncellemelerde yılbaşında ağaç lazımdı. Ben para biriktirmiştim onun yerine ama. Neyse. Evet arkadaşlar benim o kadar param var ama bence arkadaşlar biriktirmem lazım. 30.000 liraya bence ben düşündüm de biriktirmem lazım. Sonra belki güncelleme biteceği zaman bir o kadar yapamazsam, yani ulaşmazsa, fakirler kapıyor neyse. Evet o kadar parama ulaşamazsam, yani 30.000 TL olamazsam güncelleme bitmesine bir gün falan kalırsa o zaman alırım diye düşünüyorum ama sizin fikrinizi de istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu videoda yorumuna marshmallow bisiklet mi yoksa ikili binilebilen bisiklet mi? Bence ikili dediği düşünüyorum ben de. Neyse o size bağlı. Keşke arkadaşlar şu an tek odalı evi almasaydım. 440.000 TL arkadaşlar. Onunla ikisini de alabilirdim. Ama arkadaşlar işte. Çünkü yılbaşından önce bence almalıydım. Çünkü daha az arkadaşlar 30.000. O bir bisiklet 30.000. Bir ev yani bisiklet aşırı pahalı arkadaşlar. Çünkü bir ev 30.000. O da üstüne üstelik o kadar bence bayağı fazla bisiklet için. PKX yöneticileri bu videomu izliyorsa lütfen size söylüyorum. Bazı şeyleri paralarını azaltın. Ya 30 binli 40 bin oldu arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? 10.000 TL arttı tek odalı ev. Diğerlerini saymıyorum bir de. Arkadaşlar örümcek ev yani bacaklı ev var ya arkadaşlar, 4 bacaklı. İşte o ev arkadaşlar. O aşırı arttı arkadaşlar.
Yani ilk başlarda 40 bindi arkadaşlar ama şimdi 40 binden fazla, daha kötüsü. Arkadaşlar yani <laughs> tamam, size fiyatını söyleyeceğim. Kaçtı ama aklıma gelmiyor. Ah, niye çıkamıyorum? Evet arkadaşlar, fiyatı galiba, evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, onun fiyatı 70 bin şu an. Düşünün. 70 bin, 40 binden 70 bin, 30 bin TL arttı arkadaşlar. Yöneticilere sesleniyorum. Lütfen. Hiç çıkamadım. Evet. Ama işe yaramayacak galiba seslenmem. Neyse arkadaşlar, siz bana marshmallow bisiklet mi yoksa ikili bisiklet mi onu söyleyin ilk başta. Diğerlerini sonra söylerim. Arkadaşlar bu arada petiniz büyüyebiliyor Crazy Run'da da yarıştıkça. İsterseniz mama vermek istemiyorsanız öyle de büyütebilirsiniz. Ama benim kocayım çok tatlı, bakın arkadaşlar. Çok süsledim ama. <laughs> Keşke arkadaşlar biletli olsaydı. Ben hemen Crazy Run'a koşardım. Çünkü arkadaşlar biletim gördüğünüz gibi bayağı var. Ben biletlerimi eskiden harcıyordum ama şimdi harcamıyorum. Arkadaşlar 1-2 aydır. Ama görevlerde biletlerine bir şey al falan demişti bir keresinde. O zaman harcamıştım yani bayağı bir. <laughs> Birkaç şey arkadaşlar, ondan dolayı. Biraz yani böyle normalde 10 bine yakın olurdu. Paramdan çok olurdu biletim. Evet öyleydi de eskiden. Tabii eskiden. <laughs> Her şey eskiden arkadaşlar. Sizce arkadaşlar şimdi alayım mı? Paramı biriktireceğim ama 22 bin mi? Şundan alayım mı arkadaşlar? Aa, arkadaşlar yeni sürpriz kutuyu buldum. Şimdi sizce nasıl alalım bu sürpriz kutuyu? Ben zırhımı almayı tercih ediyorum ama. Ay neredeyim? Ay hayır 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 hayır. Evet. Wow. <gasps> İki elmas. Elmaslıyı aslında alabilirim arkadaşlar ama elmaslı yine harcadığım için yine kötü şeyler olabilir arkadaşlar. Sizce ne yapmalıyım? Kaykayı elmaslarımı harcayıp mı alayım yoksa marshmallow bisikletimi alayım? Arkadaşlar ben şunu, şunu ve şunu alabiliyorum. Bir tek şu ikili bisikleti alamam. Arkadaşlar şu kaykayı alabilirim. Paramı yani ama biraz param gideceği için. Bunu da alabilirim arkadaşlar. Bunu da alabilirim ama bunu alamam. Ben bunu istiyorum en çok. Ama marshmallow bisiklet de çok güzel. Isırmak <laughs> istiyorum. Ama burada arkadaşlar dediği gibi. Lütfen ısırma. <laughs> Ondan dolayı ısıramam. Evet arkadaşlar. Hemen çok kısa bir öneri alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce biraz sesli olduğum için üzgünüm. Odam gürültülüydü de annem geldi. Neyse arkadaşlar, ondan kaynaklıydı. Ne? Arkadaşlar, bir şeyler parıldıyor. Bunlar ne? İnanabiliyor musunuz? Anlamadım. Neyse arkadaşlar, burada galiba yeni şeyler gelecek. Üstüne mi dokunayım? Ha? Hayır. Evet arkadaşlar, bir keresinde PKX'de dev bir soru işareti gibi bir şey vardı arkadaşlar, hatırlamıyorum ama çok eskidendi galiba. Emin değilim, eskiden beri oynuyorum ama. Ya da o Roblox'ta mıydı? <laughs> Roblox'u niye size anlatıyorum? Neyse. Evet arkadaşlar, ben hiçbirinden almayacağım. Biriktireceğim, sonra biraz bundan da alabilirim. Bundan da, diğerlerinden de ama elmas harcamak istemiyorum. Çünkü yeni şeyler var. 1000 tane. Çok güzel elmaslı. Ben arkadaşlar şu an bunu alabilirim. Arkadaşlar, 1000 tane şey alabilirim. Durun. Yok. Ne? Bir tek bunlar mı kaldı arkadaşlar? Güncelleme bitmesine <laughs> ne kadar kaldı bakacağım ama arkadaşlar ben hemen almak istiyorum bir tanesini arkadaşlar. Lütfen lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videomda bunu arkadaşlar, bir sonraki videomda hangisini alacağımı göstereceğim. Lütfen bu videonun yorumunu arkadaşlar siz yazın. Olur mu arkadaşlar, lütfen? Yorumunu yazabilir misiniz yorumlardan? Ben de bakacağım ama arkadaşlar kısa hemen göndereceğim videoyu. Ondan dolayı daha sonra şey yapmam lazım. Neyse arkadaşlar. Uzun kaykay kostümü. Arkadaşlar, ben birini belirleyeceğim. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. O videomda birini alacağım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.